Bende hiçbir şey yok.
Ya bir nedir ama ya. Belli ben tam mı ya? Seni kim buldu ya?
Adam gene o ama
Kanka otuz iki yan beş.
Ne otuz iki yan
sigarayı sigarayı sonra.
beş çift.
beşi ya?
Ne bulursan aç amına koyayım. İndir kanka.
Sigara zam gelmiş abi.
Bak ben orada nasıl küçük küçük atıyorum bak.
Sen niye büyük atmıyorsun bu aralar burada? Hadi bakalım. Adam her attığını üç taşın yanına koyuyor her çektiğini ya.
Adam dedim abi çünkü onda belli yani amına koyayım hiç.
Gel Türkiye'ye.
Güzel ortam gördün mü? Hoş geldin.
Abi efendim.
Adam dedi zaten ama. Belli ya.
Evet kahvedeyim.
Oturmuş izliyor zaten.
Aydın, e, Enes, Aydın yok pardon. Enes, ben, amcam.
Adam hala aydın da burada ya.
Doğru söylüyorsun, Aydın da burada.
Son parti oynuyor. Vallahi farkındayız yani. Evet öyle oldu. Skorda, skorda vereyim mi? Geleceksen gel. Dallamak yok. Hadi görüşürüz.
Ki
Aradın, aradın sekiz yedi kapatacak. Hadi bay bay. Gelince öğrenin.
Ya belli zaten. Bende hiçbir şey yok. Orası birli atıyor, burası birli atıyor.
Ulan benim beş sayım var orada. beş beş.
Kanka lades dediğimi anladın mı?
Sen niye benim elimi tutuyorsun?
Benim elim iyiydi de iki üç taş geldi de.
sekiz yüz var önümüze. Bakıyorum sekiz yüz. Neyse dört yüz sayı var, bir şey yok. beş yüz sayı var.
Daha çok el var.
Daha çok geldi.
Ne güzel yaptın be Okan. sekiz yüzü vurdum.
Kim yaptıydı?
Ben yok. Çok üzüldüm.
Ya Enes'i oyuna getirdi yani sonuçta ya, tamam mı? Enes'in bir sekiz yüz daha vardır bak. O geldi ya.
Aydın geliyor şimdi, Aydın onu bitir.
Aydın mı geliyor? Eyvah eyvah.
Aydın buraya oturmuş.
Aa, Aydın direkt oraya bak.
Aydın şey misin?
Aydın.
Aşağıdaki kahvedeydi kesin.
Aydın benim yanıma gelir ya. O, o geldiği zaman bana taş geliyor.
Abi şu anda ihtiyacımız yok ya. Öyle bir problem var. Şu anda taşın bize ihtiyacı var.
Abi önüme geçti şöyle.
Evet, bunların hepsi oturdu.
Neyse şu bir iki üç dört bel oluyor ya, benim çok hoşuma gidiyor ya. Hiç olmazsa
Oğlum bak buraya kadar getirdik yani burada kalma şurada ya.
nazar boncuğu kanka.
Ver abi. Oo çok güzel.
Aydın gelene kadar parti bitmez değil mi ama? Başımız şişecek ya.
Lan Aydın Aydın diye sigarayı tersten yaptı ya.
Bunun Aydın'la ne ilgisi var abi?
Çift var mı kanka? Bununla beraber beş. <laughs>
Sigarayı sarmaz mı ya?
Yok ya, düz düz.
Tamam Okan niye kızdın ya?
Düz oluyormuş. Eşek.
Attım. At şu şeyi.
Al abi.
O iyiydi ya.
Abi geldiği gibi düş abi.
Hmm.
İyidir ya. Düşmez o.
Düşemiyorum. Neyse ona sağlam bir taşım var.
Oğlum sen sağlam oynamayacaksın ya.
Ne bu zaten bu el atıyorum ben. Bir daha atmıyorum yani. Az siktir ama adam dedim öyle bir taşım var dedim. Taş çektim ya lan.
Çıkar artık. Salla.
Benim önüme çık.
Kanka ben atacağım ya. Yapacak bir şey yok yani.
Yüzüne mi geldi? Ama yerden çekemedim değil mi?
Evet, çekelim.
Bekleyeyim mi seni? Ne haber?
Aç gel ya.
Bir.
Aa, benim elim zaten açmıyormuş ya lan.
O satış matış hiçbir şey yapmıyorum. Direkt koyuyorum.
Okey.
Satamıyorum. Satışım yok. Aa dur şöyle.
Son taşa sekiz yüz atabilir miyim kanka?
Atar.
Bir kez daha yapmıştım. Olmuştu. Bu sefer olmayacak ama aç gel.
Emin miyiz?
Aç gel ya.
Hadi şöyle şöyle yapsam belki alırına koyayım. Yani tek çift ama küçük bir alır.
Çok ciddi bir şey söyleyeyim mi? Okan abi. Abi hiçbirimiz abi. Bende yok o taş.
Hiçbir yerde yok da. Bilmiyorum.
Ulan var ya şurayı yakalasam kurtarsaydı o kadar okey var ya.
Al dört, dördünü at, dört at abi.
Az siktir o taşı da atamıyorum ben şimdi buna.
Okey başka bir yere koyamıyor muyum kanka?
Aa.
on ikilere koyuyorum. Ben al, ben alırsın diye belki dokuzlara koydum hadi yarasın diye. Ne bekliyordun?
Kırmızı mı?
Bu bir ama.
O bulamazsın, o bende ya. O.
Nereye bekliyordun ki sen?
Abi.
Abi şurası işte.
Ne?
Ha. Sekizli bekliyorsun.
Şu, şu işlek.
Tamam.
Okey'i böyle koyuyorum. Onu da atıyorum. Şöyle açıyorum.
Ha. sekiz yüz attık dört yüz yedik görüyor musun?
Altı teşekkür ederim.
on iki.
Aydın araması yetmez.
Evet abi.
Güzel.